Ya ne?
Ne deme bana ne? Ne deme bana ne? Deme.
Vurma kızıma. Halasının oğlu.
Sen sikeyim alışını.
Halasını sikeceksin.
Fatoş halama söyleyeceğim.
Söyleme.
Söyleyeceğim.
Söylemeyeceksin. Söyle. Söyle de göreyim seni. Söyle de Allah'ına göreyim. Özür dileyeceksin Allah'ından.
E sen küfür ettin halama.
Bana cevap verme. Başkalarıyla geziyorsun, bana evde cevap veriyorsun.
Ya kimle geziyorum ya?
Gezmiyor mu? Neydi?
Bilmem.
Neydi?
Atilla değil. Şeymiş.
Atilla'yla geziyorsun.
Hayır, onunla gezmiyor.
Geziyor.
O piçi bıraktı. Şey, neydi?
Hem yalıyor hem de bağışlıyorum.
Neydi o?
Atilla.
Hayır değil. Neydi Tuğçe?
Kimse değil be.
O çocuğun adı neydi?
Ağlama bana.
Ya git.
Bana.
Yapma kızıma lan!
Bana bağırma.
Kızımı bırak lan. Sen dövesin diye mi doğurdum onu be amcık?
He?
Ne soruyorsun? Sor ne?
Bana ağlama bak. Bana ağlama. Bana ağlama.
Onun sevgilisi yokmuş.
Sen kimsin de ağlıyorsun bana?
Aa, artık sevgilisi yokmuş. Bırakmış oğlum.
Hadi ver hadi.
Yok annem yok.
Bir daha yaptığın zaman, sevgilimi aldığın zaman de senin canını sıkacağım.
Onu evlendirmeyeceğiz değil mi oğlum?
Evleneceğim ben.
Evlen de göreyim bakayım. Evlen de göreyim.
Evleneceğim, sana ne?
Alının oğlunla evleneceğim.
Kimin oğluyla?
Alının oğlunla.
Hala.
Halamın oğluyla mı?
Evet.
Ha, hangisiyle
Mal mısın oğlum sen?
Sen kimsin lan?
evlendi? <laughs>
Piç. Sen piç misin?
Bana bak.
Sen hortumda mı çıktın abla? Sen hortumda mı çıktın? Bak ne yaptın haline? Ne yaptın? Görüyor musun halini? Sen yaptın bunu sen. Atilla piç yaptı onu, Atilla piç. O sokayım altına, Atilla piçini böyle sokayım götüne.
Sen ne soruyorsun bana?
Sok oğlum sok.
Ulan bana ne bağırma lan? Bana bağırma.
Sen ne soruyorsun bana ama sana ne? Sana mı soracağım ben?
Ağzına sıçtım onu.
Atma.
Ağzına soktum bunu.
Atma sakın.
Gel yanıma böyle konuşalım. Gel buraya gel. Onu bırak elinden.
Telefon mu çalıyor?
Telefon çalıyor.
Titreşimde.
Manitam arıyor.
O sikeyim onu.
Efendim? Kimi aradınız?
Tanımıyorum ben seni. Hayır. Tanımıyorum. Ne?
Alo.
Ne? Sen kimi soruyorsun bana?
Ulan sen bana bağırır mı?
Ne gördün sen telefonumda ne?
Sen manyak mı konuşuyorsun bana?
Hayır, bağırmıyorum.
Kanattın elini.
Sen kanattın.
Ben kanattım mı? Ben kanattım mı? Allah kanattı mı? Gösterme sen ki burada. Kanattım.
Manyak mısın sen?
Sen kim manyak? Sen misin manyak? Manyak.
E maymak.
Manyak. Manyak. Piçmiş sen.
Bana bak, hiç deyip durma.
Bakacağım sana telefonu.
Kahveleri dökeceksin.
Sen telefonumda ne gördün de bana böyle yapıyorsun?
Canavar! Canavar piç gördüm.
Çocuk mu gördün?
Canavar piçi gördüm. Evet.
Gel yanıma gel. Gel hesap sor.
Geliyorum. Sen bana hem sen hesap soracaksın sen.
Evet.
Kendine.
Evet, sana hesap soracağım.
Sen bana hesap soracaksın.
Of! Vurma kızıma lan!
Sen lan!
Bana bak!
Sen bana hesap soracaksın.
Evet.
Ben sikerim senin hesabını. Oymuşsun sen.
Ne?
Yok bir şey lan.
Ne?
Bana bağırma.
Ne dedi?
Acıyor zaten kolun.
Ne dedi?
Acıyor bak.
Ne dedi diyorum?
Ulan hayır lan. Bak bağırma bana, bağırma. Bağırma. Bağırma.
Özür dile benden o lafı söylediğin için.
Bıyık. Bıyık.
O lafı söylediğin için özür dile. O lafın ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Bıyık. Bilmiyorum tabii ki abla.
O yüzden özür dile. Özür dilerim ablacığım de.
Özür diliyorum abla. Bu kadar söylemiştim abla.
Şakadan söyledin ama kötü bir laf o. Beni ağlatacaksın şimdi işte.
Elleme bak, kolun acıyor zaten.
Acıyor, senin yüzünden acıyor. Bağırıyorsun bana.
Benim yüzümden.
Evet senin.
Benim yüzümden. Ben yaptım.
Evet.
Hiç sen.
Sen yaptın işte sen.
Ver şunu, kapat artık. Kapat dedim bak.
<laughs> Tamam.
Ablamı çek. Kolunu çek.
Tamam. Git.
Ne var kolumda?
Anne çek.
Çekmiyor.
Çek.
Çekmiyor.
Ya sen kendini bir bok mu sandın ya? Sen kendini bulak mı sandın? Al bokumu ye. Bokumu ye. Bokumu ye.